Baymak kombi kartuş değişimi. Öncelikle motora gelen pimi çıkartıyoruz buradan. Daha sonra şurada bulunan basınç sensörünü söküyoruz. Daha sonra kartuşu yerinden söküyoruz. Çeşmeyi açınca peteklere sıcak su gelmesinin sebebi bu kartuşun içerisindeki yayının bozulması zamanla. Bu değişimi yapmadan önce şarteli aynı zamanda kombilerdeki su basıncını düşürmeniz gerekiyor. Bu şekilde ben buna çözüm buldum. İnternette bu şekilde video olmadığı için bu arıza yaşayanlara yardımcı olmak maksadıyla böyle bir video çektim.